Evet, başladık. Ne yapıyoruz Selami? <laughs>
E, pratik se evet.
Bizde, bizde iş bitmiyor değil mi?
Pratik e, pardon özür dilerim. Önce şey yapalım. Selamünaleyküm değerli arkadaşlar. Hatta selamünaleyküm değerli izleyenler diyelim. Çünkü herkes bizim arkadaşımız değil. Büyüğümüz var, küçüğümüz var.
Evet.
Saygısızlık etmiş olmayalım kimseye. Şimdi e, bunu yaptığımız yılı hatırlamıyoruz. Şu an çok hatırlamıyoruz. E,
Bunun bir hikayesini anlatalım şimdi.
evet, burada iki tane bizim profilimiz vardı. Üçgen bir profil. Şuradan gösterelim şeklini.
Evet, metal pro, iskelet vardı.
Evet.
Profil iskelet vardı bir üçgen şeklinde.
Ee, aynen şu üçgenler vardı burada. Bu daha önce sende. Bu nereden gelmiş onu da bilmiyorum.
He. Yani bir kenarda duruyordu yani. Ne işe yarayacağını da bilmiyorduk.
Evet. Şuraya gösterebilir, gö gösterebilir miyiz? Gö görüyorlar.
Gösterelim.
He, bir bu üçgenle bir de diğer üçgen vardı.
Evet.
Şimdi biz bunu ne yaptık? Ee,
O sırada bir kümes ihtiyacımız oldu.
evet. O sırada bir kümese ihtiyacımız oldu.
Tabii şöyle yapalım.
Evet.
Bu şu şu kümesi daha yapmamıştık.
Bu kümesi yapmamıştık. Ve e, o zaman e, Şakir abi tam olarak buraya da yerleşmiş değildi bunu yaptığımızda.
Yerleşmiş değildik ve civciv, yeni civcivleri almıştık.
Evet.
O civcivlere bir yer lazımdı.
Yer lazımdı. E, ben bir yandan yapayım, bir yandan konuşalım.
Tamam. Evet.
Şimdi o sonra biz buna e, bu üçgenleri birbirine bağladık. Şunu e, kendimiz yaptık. Burada bir üçgen daha. Şöyle burayı da açıp göstereyim.
Evet.
E, şöyle. Bunu istediğimiz yere kaldırıp mesela burada ot fazlaysa buraya koyuyoruz. Buradaki oda, ot azalınca şuraya koyabiliyoruz. Oraya koyabiliyoruz. Farklı farklı yerlere taşıyabiliyoruz bunu. Ama mümkün olduğunca taşımıyoruz şu an biz bunu. Çünkü artık buna çok ihtiyaç yok.
Evet.
Şimdi e, yeni civciv çıktığında ihtiyacımız oluyor daha çok. Çünkü diğer kümesimizi yaptığımız için.
Evet.
E, buna da şu an niye e, tadilat yapıyoruz? Az önce bizim veranda inşaatımız bitti. Veranda inşaatımızdan artan shingle'ımız var burada şimdi. Parça shingle'ımız.
Ya yağmur yağdığı zaman Selami, şimdi mesela bu he, sen bir taraftan yap.
Ben bir yandan yapayım.
Şimdi bunun üzerinden şu kenarlardan su giriyor. Yağmur giriyor. E şimdi girmesin diye de biz şu brandayı örtüyorduk üzerine. O da uçuyordu falan. Dolayısıyla şimdi bu deminki işten artan e, shingle'ları burada değerlendirelim dedik. E, şeye, kümesin içine su girmesin diye. Dolayısıyla onlar da değerlenmiş olacak.
Bir de şöyle bu tarz böyle hani evinin bahçesinde, şehirde ya da işte böyle bahçeli bir evi varsa, böyle bizim gibi hani çok büyük bir alanı sahip değilse küçük bir alanda da böyle iki üç tavuk ya da beş altı tavuk.
Evet.
Burada mesela kaç tane tavuk yaşayabilir?
Ya şimdi ben e,
Burada nereden baksan beş altı tane tavuk durabilir.
durur.
Yani her zaman durabilir yani.
Evet.
Ee, şimdi böyle dört beş tane tavuk olup e, yapmak isteyen, heves eden böyle böyle bir üçgen yapıp e, zaten şu teller nalburlarda satılıyor.
Evet.
Böyle tel yapabilir. En azından e, seyyar böyle bir kümes yapmış olur.
Biz bunu şimdi daha çok şey için kullanıyoruz. Yani mesela e, yeni bir e, tavuk aldık mesela.
Evet.
E şimdi onları hemen diğer tavuklarla aynı yere koymak iyi olmuyor. Bir alışma süreci geçirmeleri gerekiyor. O arada ayırıyoruz bunları.
Evet.
Şimdi yeni on tane e, Çil, Çilimli Ziraat Odası'ndan e, şey aldık.
Sen devam et. Ben anlatacağım.
E, yarka aldık. Yani üç dört aylık e, yumurta, üç dört aylık yumurta tavuğu olacaklar yani onlar. Bakayım nerede onlar? Demin ayağımın dibindelerdi ama şimdi gitmişler. He, şuradalar. Evet. Bak mesela şimdi şunlar on tane yeni aldığımız. Bak hemen geliyorlar insana da bir şey. Gelin bakalım buraya. Gelin buraya. Gelin. Şunlar eski e, tavuklarımız. Ataks cinsi. Biz ataks cins, ataks cinsi tavukları daha çok makbul görüyoruz yumurta bakımından. E, bunlar da işte iki yıllık falan e, tavuklar. Şimdi on tane tavuğumuz vardı. Bir on tane daha alalım dedik. Gençleştirelim, biraz sayıyı artıralım diye. Onlar da şunlar işte yeni aldıklarımız. üç dört aylık e, bu şeyler Ataks e, yarkalar elli liraya satıldı. elli liraya aldık. Bundan bir hafta, iki hafta önce falan Çilimli Ziraat Odası'nda e, satıldı. E, sağ olsun Çilimli Ziraat Odası e, bu konularda gay- gayet gayretli maşallah. E, Mustafa Bey ile Kemal Bey orada e, güzel hizmetler yapıyorlar. Şimdi yakında da şey gelecekmiş. E, küçük civciv, yani birkaç günlük Lohman Brown'la Ligorin, yani e, kırmızı ve beyaz civcivler. Onların da tanesi on iki liraymış. Bayağı pahalandı onlar da. <clears throat> Ama biz işte şey o küçük civcivle uğraşmayalım, onu büyütmekle uğraşmayalım diye üç dört aylık e, yarka yumurta tavuğu olacak şeyi aldık. Ataksları aldık. elli lira onların tanesi. Geçen sene otuz liraydı, bu sene elli lira oldu.
Evet. Geçen seneden bu sene her şey değişir tabii.
Evet. Böyle iyi olacak bu Selami. Hem de artanları değerlendiriyoruz.
Evet. Şimdi böyle vidalayacağım ben bunu. Böyle vidalayayım.
Bir de la.
Evet.
Öteki kümesimizi gösterdik mi Selami daha önce küm-, bu kümesi? Bu kümesi de Selami yaptı. Selami'nin ilk yaptığı şu kümes. Bu küçük işte şu anda tadilatını yaptığı kümes. Bunu yaptı. Ondan sonra daha sonra şu kümesi yaptı. Ondan sonra işi biraz daha büyüttü. Bu sefer şu e, şurayı yaptı. Yani bizim ardiye diye nitelendirdiğimiz şuradaki ahşap yeri yaptı. Evet. Esas kümesimiz şu yani. Bu da hemen hemen iki metre iki metre gibi. Şu anda bizim işimizi görüyor. Bazıları tüneklere çıkmaya başlamışlar. Şimdi şöyle. Şimdi e, yumurta almak için e, ve kolaylık olsun diye onlara e, şöyle bir yer yaptık. E, kapaklı. Hiç içeri girmeden dışarıdan yumurtaları alınabiliyor. Aynı zamanda orada da bunlar e, follukları var. Orada işte yumurtluyorlar. Şöyle şöyle açıyoruz. Ondan sonra şöyle burada folluklar var. Onlar içeriden giriyorlar tabi. Bugünkü yumurtaları aldık. Biraz bıraktığımız zaman kırıyorlar. Bugün bir tane kırdılar mesela. Yani şu anda dokuz tane yumurtlayan tavuk var. Bu dokuz yumurtlayan tavuktan işte günde dört tane, beş tane, üç tane falan e, alıyoruz. <laughs> Buranın ağası şu horoz. Öteki onun yardımcısı habire fırça yiyor. Canı sıkıldıkça koşturur ötekini, ufaklığı. Ufak dedim, o da büyüdü iyice. Bak şu. Nasıl gidiyor Selami?
İyi gidiyor.
Vidalıyorsun, kesiyorsun ha.
Evet.
İyi.
Bayağı yakışıklı oluyor ya.
Şimdi böyle vidalayacağız Şakir abi.
İyi.
Evet. Sen kısaca bayağı hatta göstermiş olduk değil mi?
Evet, on dakika oldu neredeyse.
Evet.
dokuz dakika.
Ee, yeterli. Biz gezen tavuklarımızı, kümesimizi göstermiş olduk.
Evet.
Ee, buraya böyle devam edelim. Pratik böyle kendi e, çabalarımızla bir şeyler yapmaya çalışıyoruz işte.
Evet.
Siz de böyle pratik kümes yapabilirsiniz. üç beş tane malzeme oldu mu halloluyor.
<clears throat> Evet.
Yeter ki başlamak diyelim.
Evet.
Başlayınca oluyor. Ee, buraya başladığımızda hiç bu niyetler yoktu. Ama şimdi çok şükür yaklaşık iki dönümlük bir yerde tavuklar geziyor.
Evet.
Ee, şu an e, kıştan kışa girerken tavuklarımızın sayısını düşürdüğümüz için biraz şu an yeterli yumurtamız e, olmuyor.
Evet.
Ee, İnşallah şu yeni aldıklarım büyüyünce bizim yumurta problemimiz çözmüş olacak.
Evet. Artar. Evet.
Ee, iki hanenin yumurta işini buradan çözeceğiz. Taze taze yani sıcağı sıcağına yemiş oluyoruz.
İnşallah. Evet. Evet. Doğal tabii haliyle.
Evet.
Bak.
Yaptığımız küçük işleri paylaşıp böyle faydalı olmaya çalışıyoruz. Ee, işte elimizden gelen bunlar.
Evet.
Sağ olun, var olun diyorum.
Bak bu arada şeftalilerimiz de büyüyor ha.
Evet. Burada kamerada çıkıyor değil mi onlar da şimdi?
<laughs> Çıkıyor, evet.
Evet. Armutlarımızı da gösterelim.
Şeftalilerimiz, armutlarımız da e, şurada.
Evet.
Şunlar da armutlarımız.
Evet, evet.
Bunlar da oldular maşallah.
Evet.
Böyle.
Evet. Burada kapatalım videomuzu.
Peki. Eyvallah.
Hoşça kalın diyorum.
Herkese iyi günler diliyoruz.